Ananı avradını. <laughs> Müzik kapalı oynuyordum. Şu an müzik açık. Rahatlatıyor çünkü. Var mısın oğlum? Böyle bir oynayış yok. Yones'in anasını satayım. Adam kendini ne? Renekton falan mı zannediyor? Yüz çekleyerek başlıyor ya bir de. Ulan oğlum. Ne ballı adamsın lan. Güzel. Şuna vursam bir tane yeter. Tamam şu an. Geçmiş olsun. Bu pisi pisi nerede? Tamam hocam, zaten adam ormana musallat oldu bizim.
Ananı avradını. <laughs> Bu arada geçmiş olsun hocam. Oyun bitti. Bir wave daha lan. Bağımlılık yapıyor vallahi billahi. Oha, ölmeyecektim bu arada. Güzeldi bu arada orası. Flash'ını atmasaydı kötüydü. Flash'ını attı. Adamın şimdi ultisi yok. Rengar'ın ultisi yok. Bir el daha keseyim ben bunu. Para veriyor mu? Veriyor. Hala para veriyor. Bu arada her gün, her gün değil de çoğu gün abi. Zamanı fark etmiyor. The Forest canlı yayın yapıyoruz. Hepinizi bekliyorum hocam o yüzden. Bizim bot lane'e çok fazla musallat oluyorlar ha. Ama Miss Fortune'ın kill'i fazla. Dodge'dan bir defa dodge'da abi. Dodge'layan birisi değil bu. Yine dodge'lamıyor. Yasuo'mu geliştirdim ben biraz. dört yüz bin Yasuo oldum şu an. Adam bayağı kill aldı lan. beş kill ne demek? Eh, onun da ultisi var zaten. Abi şu yöneyi benim için tutar mısınız? Ben Drake'e yardım etmem lazım. Hala base atmamış. Bizim pisi pisi güçlü biraz. Bu ölü, bu ölü. Dirilebilir bu. Bayağı güçlü Ezreal. Ama geri düşürürüz biz onu. Adam çok vuruyor lan. Hadi oğlum, senin ultin var. Ay ananı avradını senin. Ay ananı avradını.
E P Yasuo. Sizce ben hangi elodayım? Hangi eloda olmam lazım? Beyler ben normalde abi Gold dördüm. Avrupa sunucusu. Gold dört. iki yılda ha. iki yılda Gold dört zaten bayağı bir kişi güzel dedi bana. İşte iki yılda öğrenmen, Gold olman. Ben bu arada yayıncı falan izledim. Hep yabancı ha. İngilizceyi söktüm bunun sayesinde. Her gün LoL oynamasam bile yayıncılar izliyorum. Bunu bir gelenek haline getirmişim artık. Alışkanlık olmuş. O yüzden oyun bilgisi olarak geliştim. Mekanik olarak zaten fena değil ama daha da gelişecek. Zamanla olacak bir şey. Onun dışında bence daha yüksek eloya çıkarım gibi. Oğlum biz böyle anlaşmadık lan. Çok oldular. Az dur. Öldüm. Bayağı para verdim ha Rengar'a. Ama zaten Nasus niye gelmiş hiç onu anlamadım. Beni kesmeye çalıştılar. Sezon bu arada Ocak ayında sıfırlanacak. O yüzden bu benim için iyi olur. Sezon Ocak ayında sıfırlanacakmış. Herkesin M M R'ı düzelecek. O yüzden benim yaptığım hatalar gidecek. Şu an Silver'dayım ya. Normalde Gold'um ya. Silver'a düştüm çünkü çok böyle dedim artık emekli olayım gibi bir şey dedim. Başka karakterler oynadım. Vayne'i denedim işte. Jhin oynadım. Gittim başka char'lar denedim. Eğlendim bayağı. Fit dedim, int dedim ama umurumda değil. Silver'a düştüm. Şimdi yılbaşına kadar tekrar gold olsak sezon tekrar başında bizi nereye atar? Gene bronza mı atar, silver'a mı koyar yoksa hiç ellemez mi? Yani normal hiç ellemez seçeneği yok da her zaman elliyor. Ama işte nereye koyacak? Bu oyunu seviyorum çünkü I Q üstü zaten herkes biliyordur bunu. Bu oyun oyunu zaten çoğunlukla Avrupalılar işte Koreliler oynuyor. O yüzden hoşuma gidiyor. İşte var o zaten o insanlar I Q'su yüksek biliyorsunuz ki. Bir de üzerine LoL oynuyorlar ki LoL aptallıkla oynanan bir oyun değil abi. Düşük I Q ile oynayabileceğim bir oyun değil. Düşünerekten oynayabileceğim bir oyun. Bu yüzden bu tarafı hoşuma gidiyor. Ben de eskiden shooter oyunlar işte G T A çocuğuydum. Birdenbire bu oyuna başladım. Kötü olan tarafı hocam tilt oluyorsun. Ama bu da psikolojidir ya. Oyun sana bunu demeye çalışıyor. Sadece iyi oynayaraktan kazanamazsın işte. Düşünmen lazım. Kaç seksin lan? üç yüz elli. Korkutucu gene mi? Öldürürüm herhalde. Anti-heal'im var.
Evet. Hocam o kuleyi almazsa sevinirim. Kuleyi almazsan sevinirim. Sen korkutucusun zaten. Bu adam korkutucu zaten. Haritada ne varsa sömürüyorum şu an. Yapacak bir iş yok. Ben bir base atayım, emaneti alayım. Güzel lan. Zhonya'sı varmış. Ya böyle hatalar yapma hocam ya. Shutdown vermek uğraştırır bizi. Işıl mışıl oynayalım, bitirelim. Ne yapıyor lan burada? Nerede o küçük velet? Orada. Tutun lan onu. Tutun lan onu. Totem nasıl görmedi onu? Nereden gitti lan o? Oradan gitmiş. Totemin görmesi lazım onu diye biliyorum. Baron alıp bitirelim ya. Bu arada şu Rengar'ın kostümüne bayılıyorum ya. Karambit'i boyayabiliyorsun ya istediğin renge. Krom olarak sayılıyor. O çok hoşuma gidiyor benim ya. Forest oynayasım var ya bundan sonra. Adamın adı Muhammed lan. Helal. Adam ölmüyor lan. <laughs> Eloy fena açar ya. Banlanmıyordu o kadar. <laughs> Takıma gelen Rengar. <laughs> Geçen gördüm öyle bir tane meme. Bizim takıma gelen Rengar. Bir tane ke- sokak kedisi koymuşlar oraya. Bakkal kedisi falan. Bayağı bir komiğime gitti o. Bir saat ona güldüm. Kaderine razı ol köpek. Dur lan, patlatma. Selamun aleyküm. Polat Alemdar gibi vurdu yalan adamı. Noel Baba geldi. Mutlu Noeller. Mutlu Noeller. Ho ho ho.